Kazan Simon diyor. Disco Bey al hemen.
Bu çok kolay olacak, izleyin.
Simon diyor ki pahalı bir meyve göster. Dalga mı geçiyorsun?
Bu tek şeyim.
Sıra sende Bacon.
Tamam, bu meydan okumayı kazanacağım. İzleyin.
Tabii ki hayır. Kraliçe Kayan sahneye çıkıyor. O Disco Bee'yi bana ver de satarım. Gucci alırım.
Tamam Simon der. Hadi dans et. Simon diyor acemiye yardım et.
Bunu yapmaktansa ölmeyi tercih ederim.
Tamam.
Şimdi benim sıram.
Simon diyor ki iki kez zıpla. Simon diyor ki altın meyve göster. Son meydan okuma. Indra Çan'ı öp.
Kazandım mı?
Kız arkadaşımı mı öptün?
Ama Simon demedi demedim Zoomy.
Üzgünüm Bacon.
Simon diyor ki 10 havuç dik. Simon ses bir bambuya tırman. Simon diyor nadir bir evcil hayvan göster.
Acemi olduğum için mi nadir evcil hayvan istiyorsun?
Bacon'ın nadir evcil hayvanı mı var?
Bekle, bir şey hatırladım. Minecraft modlarını QR kodundan kullanarak nadir bir evcil hayvan alabilirim. Harika.
Ne oluyor? Disco Bee'yi kazandın. Beğen butonuna basan herkese Disco Bee vereceğim.